Teyzem ikinci eşinden de ayrılınca memleketten bizim evimize sığındı. Kapalı bir kadındı. Buraya gelince açıldı, işe başladı. Bir gün araba ile geçerken erkek arkadaşıma teyzemi de alalım dedim. Aldık ve bizi eve bıraktı. Mesafe sadece üç dakikalık bir yoldu. Öğrendim ki teyzem olacak kadın telefonumdan sevgilimin numarasını almış. Görüşmüş, gezmiş ve onunla yatmış.
üç dakikalık mesafede çocuğa nasıl bir göz koymadı?
Sana göz koymuş. Bunu bana sevgilim olacak adam itiraf ediyor. Yanımda onu arıyor. Telefonu hoparlörü alıyor. Yattığımızı söyleyeyim diyor. O kadın da söyle diyor. Ardından yok yok söyleme üzülür diyor.
Allah'ım ya.
Adamı terk ettim. Kadını elimden zor aldılar. Bir süre sonra öğreniyorum ki annem onu buraya geri getirmiş. Ona iş bulmuş. Tekrar evlenmiş yaşlı bir adamla. Annemin yaptığını duyunca beynimden vurulmuşa döndüm. O kadın kızının sevgilisiyle yattı ya.
Haklı.
Uzun yıllar travmasından kurtulamadım. O yaşlı kocasını da aldattı bir adamla. Sonra en yakın kız arkadaşı da kocasını aldattığı o dostuyla yattı. İşte etme bulma dünyası. Bak.
Nasıl insan ilişkileri bunlar?